Lan sus lan sus, başladım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Yavuz'un amını semsert bir şekilde pompalayacağız. <laughs> Bu konuyla ilgili senin görüşlerin var Yavuzcan dostum.
Şükrü kendisine sert yorumlar istiyor dostlarım.
Can dersen kanka.
Ee, Can doksan dört e, kendisine sert yorumlar istiyor ve karşılığını alacak.
Oh yeah.
Başla.
Dur.
Başla dostum.
bir v bir nereden atılıyordu? Custom Games'ten atılıyordu değil mi?
Aynen aynen aynen. Hayır.
Evet evet.
Custom Games aynen aynen. Prime maç. Prime maç. Hadi dostum.
Hem- Hemen bunun amını pompalayacağım arkadaşlar. Şimdi iyi izleyin. Ee, evet, am pompalama işlemimiz başlatılıyor.
Yarram. İnsanlar karşısında saygılıdır.
Evet arkadaşlar, pingi mingi bahane edecek ama yani ben başka da bir şey demiyorum. Az kaldı ve az kaldı diyorum sadece. Abi King Utku'ya katılıyorum ben. Tamam. Lan oğlum şu telefon ötüp durmasın ya.
Hadi dostum. Kanka yemin ediyorum ping var. <laughs> Orospu çocuk. Aa, göster. Göster göster göster.
<laughs> Kanka yok, göstermeyeceğim.
<laughs> Kanka. yetmiş dört pingim var hem de kırmızılı. yüz iki pingim var şu an.
Lan no, yetmişten ne olacak oğlum?
Kırmızı kırmızı.
Lan bir şey olmaz ki ondan. Bak çalımı attım sana. Şu an pingin normal ama kanka biliyorsun.
Şu an, şu an normal.
Şu an bahane edecek hiçbir şeyin yok. Hatta video kaydı aldığım için benim bilgisayar biraz katıyor, kasıyor. Öyle söyleyeyim sana.
Kanka ben inanmıyorum da çok fazla sana.
Evet arkadaşlar, bildiğiniz şu an soktum ya.
Ya of ya.
Sen şu an nerede olduğunu şaş.
<laughs>
Ak aklı dengesi şaştı orospunun. <laughs> Evet, amını pompalıyorum Yavuz'un. Tam sert bir şekilde <laughs> kanka Ferhat kö Ferhat'ın köpek siktiği hakkındaki görüşe düşüncelerine ne deniyorsun kanka? Ne, ne diyorsun?
Kanka bak Ferhat dostum öyle bir şey yapmadı şimdi de.
<laughs>
Biz hayvanları seven insanlarız dostum.
Kanka C S'ye girip video çekip atak mı YouTube'a? C S G O girdik bölüm bir.
Olur kanka.
Aa, oğlum bir de linç yiyormuş <laughs> Ferhat düşünsene. <laughs> Köpek sikti diye.
<laughs>
Şaka lan şaka, öyle bir şey yapmadı amına koyayım. Şu an ikimiz de birbirimize kötü oynuyoruz amına koyayım.
Evet onu fark ettim videonun heyecanından dolayı galiba ya.
Galiba ama ah be.
Ah sensiz olmaz.
Arkaya müzik açmak isterdim de şimdi telif yeriz amına
Şükrü ekonomi hakkında ne düşünüyorsun dostum?
koyayım. <laughs> Burada X kişinin annesinin amını sikeyim. <laughs> Başka bir şey, başka bir şey demiyorum amına koyayım.
<laughs> Ya oha ya. Ping var lan.
Kanka dur hafif şu sırada ben de oyunun sesini bir tık açayım. Ee, kanka sen ekonomi hakkında ne, düşün ne düşünüyorsun? So, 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 bu videoyu şey diye açacağım, başında buldum.
Kanka ben...
Sohbet ve ekonomi hakkındaki görüşlerimiz.
Tamam.
Kanka vallahi ben ee... ya oğlum terbiyeli bir şekilde konuşmak gerekirse.
Oğlum, Hal Halim ar Halim arıyor da şu an açmayacağım. Evet kanki seni dinliyorum.
Halime mi arıyor?
Evet.
Quaresma.
<laughs> Evet, aynen öyle.
Ya kanka futboldan konuşalım bari ya.
Yani Beşiktaş bu gidişat hakkında ne düşünüyorsun? Bu seneki şampiyonluk ki- sence kim olur?
Kanka oğlum Beşiktaş yarra yemiş. Bu sene var ya inşallah Fenerbahçe olur amına koyayım.
Zaten biz olacağız da. Sence ikinci kim olur?
Tamam özür dilerim.
Öyle söyleyeyim.
İkinci de Galatasaray olur.
As. Yarrak Galatasaray olur. Galatasaray top oynamasını biliyor amına koyayım. Uy! <laughs> Onunu sikeyim.
Oha! <laughs> Kanka sen lanet olsun. Lanet olsun derecede çok iyi oynuyorsun diyorsun. Ya kanka vallahi ben ben bunu saymam ama haberin olsun da.
Lan ne saymıyorsun? Pingin yok, bir şeyin yok. Ama seni her zaman pompaladığım gibi pompalıyorum.
Kanka Allah için baştan Allah Allah için baştan alabilir miyiz lütfen kanka?
Ferhat'a da kanıt oldu. O zaman dur.
Kardeşini seviyorsun.
Abi onu nasıl yapacağım?
Hadi çıkalım çıkalım amına koyayım.
Tamam gel.
Videoyu baştan başlat.
Hayır, video hayatta baştan başlatmam. Buradan devam eder.
Tamam. Tamam bunu rövanşı olacak o zaman.
Çıktım ben, çıktım gel.
Amına girsin üç bir.
Hadi gel. Menüye geldin mi?
Başlat.
Abi başladı.
Halime'yi ar, Halime'yi, Halime'yi.
Hayır kanka, video esnasında arayamam şu an. Hala video açık kanka bu arada.
Ha, <laughs> tamam o zaman özür dilerim. Ah.
Keşke daha havalı bir araba alsaydım. Ondan beş dakika sonra video kaydı duracak. O yüzden hızlıca oynayıp bitirelim şu işi.
Bu saha çok değişik haberin olsun ya.
Kanka Yakup hakkındaki görüşleri neler?
Kanka uzun boylu.
Puh! Abi gol yersem bu arada üzülürüm amına. Kanka yalnız var ya şu an eline veriyor gibiyim.
<laughs>
Az siktir. Kışkırtılmış Volkan Demirel modunu açtı Yavuz.
Kanka girmiyor girmiyor.
O nasıl girmedi lan? Ben gol dediydim ha. Oğlum bu sağ niye yamuk ya?
Bak Allah kardeşim oyunu açan sensin. Bunu da belirtmek isterim yani.
Ben rastgele sağa gelmesi için ayarladıydım.
<laughs> Kanka galiba eline veriyorum ya.
Siktir lan. Ne diyorsun lan daha iyi. Kanka sen şimdi eski kız arkadaşlarına ne, bir şey demek ister misin buradan?
Hepsinin Allah belasını versin kanka, ben başka bir şey demiyorum. Bir şey demiyorum.
Seyfimi aldım mı amına koyayım?
Eski kız arkadaşlarım sinirlendim ya. Fark ettin bana.
Ananın amını fark ettim amına koyayım.
Kanka.
<laughs> Allah'ım ya.
Allah ne olacak bu halimiz ya.
Abi al iki sıfır oldu.
Yok kanka valla. Sen galiba biraz iyi oynuyorsun ya.
Of. Abi hemen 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 hemen. Az kaldı ve az kaldı. Kanka sence bu ekonomi nasıl düzelir?
Berat Albayrak istifa ederse düzelir.
Kanka Silivri reisten olursa şu an.
Arkadaşlar tweetlerimi okuyun. Twitter Yavuz C V N.
Kanka reklam yapma amına koyayım. Reklam yapma ya. Sanki var ya yirmi sekiz abonem var amına koyayım.
<laughs> Valla
Sen o topa vuramazsın amına koyayım. Ben de vuramam.
sen de vuramadın.
Ben sana vururum buradan. Amına koyayım.
Kanka galiba iki bir oldu da. Hani bu konu hakkındaki düşüncelerini alabilir miyim?
Geç geç hadi geç. iki dakika daha video kaydım var. Burada vakit kayıp vakit kaybetmeyelim. Kanka iyi izle şimdi. Başka bir şey demem. Abi her seferinde ni-
Kanka <laughs> ya böyle bir inşallah atamazsın amına koyayım.
<laughs> Ananı sik.
<laughs>
O değil de Yavuz bunu nasıl pompalıyorum arkadaşlar. Hepiniz görüyorsunuz. Hepiniz aşağı iyisiniz.
Kanka Atilla Hoca hakkındaki düşün.
Kanka onu katma amına koyayım şimdi.
<laughs>
Yavuz sen hangi partiye oy veriyorsun lan?
Kanka valla daha şey yapmadım da versem Meral Akşener'e veririm ya. Valla.
Kanka bence bunu söylemeseydin.
<laughs> Kanka bizim ne olduğumuz belli ya.
Kanka peki sen okulda en son bir toplu bir kavga oldu. Ali Keleş gittiğinde <laughs> korktun mu?
Hangi?
O çocuklar seni dövecek diye.
Yok kanka.
Ananı sikeyim ya.
Benim bir Allah'tan korkarım. Başka da bir şeyden korkmam dostum.
Aynen aynen. Şu an seni tahminen yeneceğim. otuz saniye sonra video kapanacak. Evet arkadaşlar, hani Yavuz'u nasıl pompaladığımızdan hepiniz biliyorsunuz. Şimdi de gördüğünüz gibi zaten skoru üç iki. Ya başka daha fazla söze gerek yok. E, hepiniz zaten her şeye şahit oldunuz yeterince. Başka da bir şey demem. Bakayım video bitmiş mi amına koyayım. on saniyede var. Bir şey söyleyeceksen çabuk söyle, çabuk söyle, çabuk söyle.
Arkadaşlar bir dakika on saniye var. Ee, sonucu göreceksiniz.